Sayın Orhan, size dönmek istiyorum şimdi ama sıcak bir gelişmemiz var. Ee, öncelikle hemen onun görüntülerini ekranlara taşıyalım. Yine konuyla da bağlantısı var. Haniye bu noktaya da değinmişti. Ee, onu ekranlara taşıyalım, sonrasında devam edelim. Sıcak bir gelişme dedik sevgili izleyenler. İran basını İsrail'in Cuma günü düzenlediği saldırıyla alakalı uydu görüntülerini yayınladı. İran'ın İsfahan'daki hava savunmasını hedef aldığı belirtilen saldırıda hasarın çok kesin olduğu görülüyor bu görüntülerde. İran International gazetesi İsrail'in Cuma günü İran'ın İsfahan kentindeki üstünde hava savunmasını hedef alan saldırının öncesi ve sonrasına ait görüntüleri yayınladı. Uydu görüntüleri hasarın çok kesin olduğunu gösteriyor. İki İranlı yetkili saldırının Rus yapımı S üç yüz hava savunma sistemini vurduğunu söyledi. New York Times'a göre saldırı savaş uçakları tarafından uzaktan fırlatılan füzeler kullanılarak gerçekleştirildi ve İsrail uçakları İran hava sahasına girmedi.